Evet, Zaga Başkanı Anıl'la birlikte e, altıda altı giden bir Da Vinci Gençbirlik. E, erken eksik kalan bir Gençbirlik. E, kaptanın düşüncesizliği diyeyim artık. Gereksiz bir hareketten dolayı Cengiz Han'ın atılması, takımına ateş atması sizlerin de e, ruhunuzla sonradan maçı iyice e, ele almanız ve maçı kazanmanız diyelim. Ne diyeceksin maçla ilgili?
Maç e, baştan sona zaten bizim kontrolümüz altındaydı. E, karşı takım altıda altı yapmış ama Zaga ile oynamamış bir takım vardı. Da Vin, Da Vinci'ydi değil mi? Da Vinci'nin şifresi e, çözüldü. Çapıt oldular abi. Güzel oynadılar. Bazı arkadaşlar iyiydi. Rekabet oldu en azından. Biz de zorlanmış olduk biraz. Zagalandılar. Bunlar da zagalandı.
Evet.
Hepimizin öğrenecek çok şey var. Cengiz'im konuş.
Cengiz Han.
Şimdi ee, bizim yenilmemiz için ya sahada dört kişi falan olmamız gerekiyor, ya beş kişi olmamız gerekiyor, ya e, deprem falan olması gerekiyor.
Cevap hakkı.
Yoksa bizim yenilmemiz imkansız.
Bugün hepsi oldu.
Bugün hepsi oldu. Reşit Hoca da sağ olsun elinden geleni yaptı. Hani bizi eksik düşürdü. Dedi ki bu adamlar çok yendi artık biraz dedi yenilsin herhalde. Onlar da buna denk geldi. Keşke buna denk gelmeseydi.
Ama gururlu bir takıma yenildi.
Yani ligin sonuncusu yenseydi keşke. Bunun diline düşmeseydik. Ama e, sonuç olarak yine çok iyi bir maçtı. Belki de Golden League sezonunun bu sezonun gördüğü en iyi maçtı.
En güzel maçı.
E, zaten biz de şimdi çıkacağız, yemeğe gideceğiz. Yani bizim için yenmek, yenilmek, şampiyon olmak, olmamak hiç önemli değil. Biz her zaman dost kalırız. Bunu da tüm takımlara gösteriyoruz yani. <laughs> Yenilmemiz halinde yine dostuz yani.
Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim.